Arkadaşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Aksiliklerin bir türlü peşimizi bırakmadığı, soğuktan tir tir titrediğimiz serimiz The Long Dark devam ediyor. Beğenerek destek olmayı ihmal etmeyin abi. Bunu lafın gelişi demiyorum. Seri gerçekten çok güzel gidiyor ve yorumlarda gördüğüm kadarıyla büyük keyif alıyorsunuz. Ama baktığım zaman böyle sanki bir isteksizlik var gibi. Ne yapalım abi, devam edelim mi? Devam et diyorsanız abi şöyle bir like tuşuna abanı verin size zahmet. Bu arada arkadaşlar haberiniz olsun, takipçi liginde bu hafta yüksek puan yapan 3 arkadaşıma 30 lira değerinde Steam cüzdan kodu hediye ediyorum. 30 lira değerinde istediği bir oyunu da alabilirim. Direkt cüzdan kodu Steam'de harcayabileceği bakiye olarak da gönderebilirim. O arkadaşımın isteğine bağlı mobil uygulamamı indirmek için karta tıklayabilirsiniz arkadaşlar. Ve önceki bölümde kurtlar bize bayağı bir sorun yaşatmıştı değil mi? Eğer önceki bölümü izlemediyseniz abi hemen karta tıklayarak yine önceki bölümü ve serinin bütün bölümlerini seyredebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar şimdi benim size açıklamam gereken önemli olaylar var. Bilgisayarımdan kaynaklı bir aksaklık sebebiyle ben bundan önceki kaydımı size gösteremedim. Çünkü ses ve görüntü kaydı abi. Yani çok iğrenç bir şey olmuştu. Dün bir duyuru videosu attım. Takipçi ligi ödülleriyle alakalı. <gasps> Keşke 10 saat uyumasaydım. Gecenin köründe kalkacağım. Ne yapacağım ben gecenin köründe? Abi inanılmaz iğrenç bir yerdeyim bir de, biliyor musunuz? İnanılmaz iğrenç bir yerdeyim arkadaşlar. Anlatmakla bitmez yani. Neyse, dediğim gibi usta. Kapının zorlandığına dair bir ses mi duydum ben? Ben korkak adamım abi, yapmayın böyle şeyler. Geçen bölüm ses ve görüntü uyumunun olmamasından dolayı yayınlayamadım abi. Şöyle milimetrik bir sekme oluyor. Ben hani 1, 2, 3, 4 diyorum. 2'yi gösterirken yeni yeni 1'i söylüyorum gibi. Bu videoda da varsa ses kayması oturup ağlarım tabi de. Şimdi abi ben yemek yiyip tekrar yatacağım. Çünkü gündüz olmadan bir şey yapamam. Ya da dışarı çıkıp ateş yakıp birazcık su mu ısıtsam? Şu an çok iğrenç bir yerdeyim arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyeyim. Şu an gerçekten çok iğrenç bir yerdeyim. Ve nasıl söyleyeyim, buranın herhangi bir şekilde güvenli olduğunu falan düşünmüyorum açıkçası. Neyse biz bu uyuyalım da abi tekrardan. 9 saat. Sabah olsun öyle uyanalım. Gece hiçbir şey yapamayız çünkü. Ve çok tenha kötü bir yerdeyim arkadaşlar. Hani ciddi ciddi bayağı kötü bir yerdeyim. Ha bu arada derseniz ki şu mobil uygulama çekilişimle alakalı. Ya hacı abi, yani kazananlara hediye dağıtmamla alakalı. Benim telefonum yok. Ben mobil uygulamadan video izlemek istemiyorum. Bana göre bir çekilişin yok mu? O da var abi. Karta tıklayaraktan AyazNet sponsorluğunda yaptığımız CSGO 400 RP ve 10 adet TeamSpeak sunucusu çekilişine katılabilirsiniz. Benim zaten yakıtım vardı da şunları da kıracağım abi baltayla.
Çünkü ateş yakacağım dışarıda. Birazcık daha yakıtım olmasını istiyorum. Su ısıtmam lazım. Duyurularımın tamamı bu kadar. Bitti. Samimi söylüyorum abi. Şimdi oyunumuzu oynayalım adam akıllı. Öyle kötü bir yerdeyim ki babacım, böyle titriyorsun usta. Sisli, dağlık bir arazi. Gördüğünüz gibi adam çıkarken falan zorlanıyor. Çünkü yarısına kadar karla kaplı. Ve buranın hemen aşağısında ne var biliyor musunuz abi? Ayılı park mı ne? Yani ayının bulunduğu bir park var. Hemen aşağımızda, dibimizde usta. Dibimizde ayılar var abi. Dibimizde ayılar var. Siz düşünün artık. Şunu şöyle bir yakalım abi. Bir ateş yakmak istiyorum. Üzerimde çok fazla yakıt olduğundan dolayı hızlandırıcıyı değil de benzinleri kullanacağım. Çünkü çok fazla var üstümde zaten. Umarım kitabı kullanmamışımdır. İyi, kitabı kullanmamışım. Saplarım var biraz. Şu geri dönüştürülmüş odunu yakıt olarak ekleyelim. Etrafta topladığım sapları komple yakıt olarak ekleyelim ve hemen bir 3 litre su eritelim abi. 3 litre fazla olur. 2,5 litre su eritelim. Konum olarak nerede olduğuma dair hiçbir fikrim yok usta. Gerçekten bilmediğim bir mekandayım. Bu arada suyu kaynatacağım abi. O su temizleme tabletini zaten her türlü şeyden yiyoruz yani. Her türlü sıcaklıktan yiyoruz. Zaman geçiyor zaten. En azından su kaynasın da içimiz rahat etsin. Bu arada çok fena bir fırtına var gibi. Böyle bir alanda fırtına mı çıktı gerçekten? Abi felakete bakar mısın? Öldürür oğlum bu fırtına. Adamı öldürür lan. Şu gelen rüzgara bakar mısın abi, gelen rüzgar dalgasına? Abo, vallahi öldürür adam abi. Bak ateşin yanında olmama rağmen ateşin yanında 13 dereceymiş. İyi bari. Dur ben bir yemek ısıtayım da öyle içeri geçeyim usta. Ne yapalım? Kahve yapmayalım abi. Konserve şeftaliyi mi ısıtalım? Konserve domuz eti ve fasulyeyi ısıtıp yiyelim, öyle yatalım abi. Wow, çok sıkıntı abi, çok sıkıntı. Böyle bir fırtına niye başladı ya aniden? Bir de dağ başındayız. Burnumuzun dibini göremiyorum abi ve dediğim gibi bulunduğum konum itibariyle hiçbir fikre sahip değilim nerede olduğuma dair. İşimiz iş. Kaynağım da az, yiyecek sıkıntım falan da var. Ah, hayırlısı bakalım. Hayırlısı bakalım abi. Ben eve geçiyorum tekrardan. Şu evde birkaç saat kadar uyuyalım. Aksi takdirde vakit geçmeyecek zaten. Dışarıda ilerlemesi şu sıralar çok zor. Birazcık vakit geçmesini beklememiz gerekiyor. Şurada yatıp dinlenelim abi. Bir 3 saat kadar dinlenelim, tamam mı? 3 saatin sonunda fırtına diner sanırım. Wow. Tahmin ettiğimden biraz daha uzun sürdü. İyi ki bu kulübeyi bulduk. Bir de bu kulübeyi bulamasaydık neler olurdu kim bilir. Aa, kameram çok mu büyük abi bu arada? Bir saniye şu açıdan bakmak istiyorum bir. Aynen, sanki biraz büyük gibi. Azıcık ufaltayım. Azıcık ufaltayım abi.
Buraları araştırdım komple de usta çok fazla uzun sürdü bu şey ya. Bir iki saat daha mı uyusak acaba? Bir iki saat daha uyuyalım. Yapacak hiçbir şey yok abi. Şu an üstüm başım kıyafetlerim falan da full tamir edilmiş vaziyette. Herhangi bir şekilde vakit geçirebileceğim bir şey yok. Uyumak dışında. Abi maşallah dışarısında nasıl bir şey varsa artık dışarıda. Sıkıntılar sıkıntılar. Peki o zaman birazcık iş yapalım abi. Birazcık iş yapalım. Şu baltamızı bileyelim misal. Baltamızı bileyelim abi. 36 dakika sürüyormuş baltayı bilemesi. İyi. Baltayı zaten sık sık kullanacağız. Hem bilenmiş olsun, bileme yeteneğimiz gelişsin. Hem de vakit geçsin abi. Uyumak dışında bir şey yapmış olalım. Ama bir şey rica edeceğim usta. Lütfen şu fırtına dinebilir mi artık? Hareket etmek istiyorum. Bir yerlere gitmek istiyorum. Fırtına beni tüm gün boyunca burada esir etmese bari. Hani hakikaten tüm gün boyunca beni burada esir ederse sıkıntı. Gördüğünüz gibi eşyalarım falan gayet tamir edilmiş vaziyette abi. Gayet iyi durumdalar. Aynı zamanda kancam var. Bu kancaya ip bulduğum zaman olta takımı yapabiliyorum ama olta takımımın olması şu an bir işe yaramaz. Balık tutabileceğim bir alanda değilim çünkü. Ve abi tüfek mermimiz var ama herhangi bir şekilde tüfeğimiz yok. Yakıtımız falan da var. Kuşburnu çayı yapabiliriz istersek. İstersek reçi mantarlarından çay yapabiliriz. Bu yaptığımız çayların tamamı... Öldüm. Bu yaptığımız çayların tamamı bizim iyileşmemizi sağlıyor abi. Bu arada çok konuşmaktan boş hava yuttum ya. Nasıl becerdiysem. Abi bir iki saat daha dinlenelim mi? 2 saat daha. Hadi lütfen. Esir kaldık fırtınada ya. Oh bitti bitti tamam. Peki gün ışığının bitmesine 2 saat var. Biz 2 saat içerisinde bir yerlere ulaşabilir miyiz? Bilmiyorum ama deneyeceğim. Hani bir gün daha uyuyup burada kalamam abi. Ne kadar da güzel dinmiş bir fırtına böyle. Şu aşağısı işte abi. Bu aşağılarda bir yerlerde bir park falan var. Ben normalde burayı dolanmaya çalışıyorum abi. Buranın etrafından dolanmaya çalışıyorum. Çünkü gitmeye çalıştığım bir yer var usta. Yolu takip edecektim ama yol bir yerde tıkanıyordu. Üst taraftan çığ düşmüştü. O çığın etrafından dolanmak için buralara gelmiştim. Ve ama gördüğünüz gibi buradaki dağlar o kadar yüksek ki dolanması neredeyse mümkün değil abi. Gerçekten dolanması çok zor. Ben buranın etrafından dolanmaya çalışıyorum. Bir saattir. Yani yaklaşık yarım saatlik bir bölüm ziyan oldu ses kaymasından dolayı. Ama öyle bir bölümü yayınlayamazdım abi. Ya benim içim el vermezdi çünkü. Gerçekten hani o kadar YouTuber varken sizin beni tercih etmeniz çok güzel bir şey abi. Ve en iyisini hak ediyorsunuz. Ben de elimden geldiğince en iyisini yapmaya çalışıyorum. En iyisi olmadığı sürece yayınlamam abi. Bu arada burayı hatırlıyorum ya.
Burayı hatırlıyorum gerçekten. Sanırsam biz buranın yukarısındaydık daha önce. Şimdi aşağısındayız abi. Şu arkadaşı bir arayalım bakalım. Tüfek cephanesi. Abi bayağı bir tüfek cephanemiz oldu da ah bir de tüfeğimiz olsa. Ah bir de tüfeğimiz olsa.
Hope nobody needs this anymore.
Kendimizi şu kurtlara karşı savunabilsek. Zannetmiyorum canım ihtiyaç duyacaklarını. En azından burada rüzgar almaz. Şuradan bir yerden geçmez mi abi? Yok, geçmiyor. Bura rüzgar almaz. Buraya bir kamp ateşi falan kurabiliriz de donmak üzere miyiz abi ona göre. Yo. Aa, bu havada 3 derece mi hissediyorum ben? Abi üstümüzü başımızı ne kadar güzel dizmişsek artık bu havada 3 derece hissediyorum. Yalnız ben buranın etrafından biraz zor dolanırım ya. Ya biraz zor değil, bayağı zor dolanırım. Hatta ben buranın etrafından dolanamayacağımı bile düşünüyorum. Şuradakiler rastgele kütük yığını mı yoksa ev mi? Onu şey yapmaya çalışıyorum şu an, idrak etmeye çalışıyorum. Şöyle inerken dikkatli olalım abi. Sanırsam rastgele kütük yığınları ya. Birazcık koşalım usta. Atmosfer çok etkileyici bu arada ya. Ops, orada bir geyik ölmüş. Geyiğin ölmesi pek ayrı alamet değil. Doğal sebeplerden dolayı ölmediyse geyiğin ölmesi direkt burada kurt var'a işarettir abi. <gasps> Ulan ne kadar yüksek yerden aşağı attım kendimi salak gibi. İyi ki bir şey olmadı. Harbiden salak gibi kendimi çok yanlış yerden aşağı attım abi. Buralar size bir yerden tanıdık geliyor mu? Wow, aşağıda ne olduğunu bilmiyorum ama ben buradan yukarı doğru takip edeceğim abi. Gerçi biz buradan yukarısını biliyoruz ki. Biz buradan yukarısını biliyoruz abi. Buradan yukarısında bir kulübe var böyle oduncuların barınak yaptığı bir kulübe var. Ben buradan aşağı doğru sarkıyorum usta. Ben buradan aşağı doğru sarkıyorum yani bir şeyler bulmak umuduyla. Şuradan tepeleme baktığımız zaman belki bir şeyler buluruz. Dur sakin sakin, aman diyeyim. Aman diyeyim, yavaş in. Yavaş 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 yavaş. Sakin. Sakin babacığım, sakin sakin sakin. Sakin. Ops. Güzel güzel. Şu an bu arada kendimi vahşi hayvanlarla dolu bir vadiye atmış da olabilirim. Hiçbir fikre sahip değilim. Buranın yolu da zaten gördüğünüz gibi mahvolmuş bir vaziyette. Normalde kar soğuğu kırar derler ama kırdı mı kırmadı mı bilmiyorum abi. Ve ben buraya kadar inip sırtımı belimi kırmadığım için mutluyum. 3 derece sıcaklık hissediyorum. Nasıl mümkün olabilir böyle bir şey ya? Usta demek ki çok sağlam giyinmişim. Harbiden çok sağlam giyinmişim yani. Şuradan koşalım bakalım nereye varacağız.
Bu havada bile ben 3 derece hissediyorsam oho. Deme keyfime. Abi bu arada yer yön duygum iyice mahvoldu, iyice bozuldu. Şu an nereye gittiğime dair hiçbir fikrim yok. Ya mis gibi güzelim bölüm çıkmıştı ama dediğim gibi usta çok ses kaydı. Çok iğrenç bir şey ya ses kayması. Aha yol. Ben bu yoldan böyle dimdik gittim. Yol kapandı abi. Evet hatırlıyorum burayı, hatırlıyorum. Ben buradan usul usul aşağı inip hatta aşağıdaki arkadaşın cesedini araştırmıştım diye hatırlıyorum abi. Şöyle usul usul inmiştim ve... Lütfen kurt olmasın. Lütfen kurt olmasın. Evet ben bu adamı araştırdım diye hatırlıyorum abi. Abi korkuyorum, burada bir yerde kurt vardı ya. Buradan sağa doğru gittiğimizde bir balıkçı kasabası buluyorduk. O zaman buradan sağa doğru değil bu sefer sola doğru gidelim. Abi harbiden çok pis tırsıyorum. Çok fena tırsıyorum şu anda. Şu buzların üstündeki şeyler ne abi? Ev gibi bir şey mi? Depo gibi bir şey mi? Ne onlar? Abi kurt var. Kurt var galiba. Görebiliyorum, kurt var. Şu an saldırırsa biterim. Ön taraftakiler ne abi? Şu karşıdaki kurt. Bana doğru mu geliyor, normal mi ilerliyor bilmiyorum. Karşıda bir şey var abi. Karşıda hareket eden bir nesne var ya. Karşıda hareket eden bir şey var. Lütfen bana doğru gelmiyor ol. Lütfen bana doğru gelmiyor ol. Bu arada bunlar kütük parçası ya. Bunlar kütük parçası abi. Aynen öyle. Kütük bölgesi. Aha. Aha kütük bölgesi. Kütük bölgesi ise burada ev olur diyecektim. Ev var baba. Ulan iyi ki arkama bakmışım be. Arkama bakmasam dangalak gibi gidiyoruz. Yapma be. Ana. Hayır usta, doğru diyor olamazsın. Hadi lan. Evi kapatmışlar, sadece bir kulübe var. Çok üşüyor muyum? Üşümüyorum, hatta sıcak bile ama kardan hiçbir şey göremiyorum. Karşı tarafta elektrik telleri mi var? Direkt bir şeyler var da hissedemiyorum abi. Yok, karşı tarafta değil. Elektrik direkleri burada. Şimdilik geceyi burada geçirelim. Muhtemelen gece oldu abi. Gece etmeyi başardık biz, bakalım. Gün ışığının bitmesine bir saatten az kaldı. Ha dışarı çok güneşli. Çok çok inanılmaz güneşli dışarısı. Şuradaki zirve sodayı alalım. Bu basit kışlık monta ihtiyacım olacağını zannetmiyorum. Şu sandığı parçalamadan önce içindeki portakallı gazozu alayım.
Şurada benzin bidonu var da benzine zerre ihtiyacım yok. Oo, iş botları abi mükemmel.
What have we here?
Kot pantolon. İşimize yaramaz. Benzin bidonunu da aldım, affetmedim. İhtiyacım yok ama aldım. Bilmiyorum. Ölücülük hissim kabardı. Fenere ihtiyacım yok. Bir şey diyeceğim abi, sen bana şimdi şu işçi botlarını versene. Yalıtımlı bot, işçi botları. Yalıtımlı bot, işçi botları. Yalıtımlı bot kesinlikle daha iyi. Hemen şu yalıtımlı botu hasat edip bu yalıtımlı bottan gelen şeyleri kendi işçi botunu hasat edip bu işçi botundan gelen şeyleri kendi yalıtımlı botumu tamir etmek için kullanabilirim. Şu an aşağı yukarı kullanabileceğim en iyi bota sahibim sanırım. Hep birlikte abi, siz de görün. Oy. Susuzluktan kurumuşum, acıkmışım ve yorgunum. Hemen şunları bir içelim abi. Normalde bunları içmem ama bunları içme sebebim şu. Zaten bunların ömrü bayağı bir kısalmış vaziyette. Yalnız ben fazla uyuyamam. Fazla uyursam çok acıkacağım. Su içelim abi. Su içelim. Hafiften bir yorgunluk da var. Gün ışığının bitmesine 8 saat var diyor. Ben bu haldeyken... Aa, bir saniye. Ben burayı hala araştırabilirim abi. Camış gibi litre litre benzinim var. Şuna bakar mısın usta? 3.20 litre ne ya? İnsafsız mısın abi? 3.20 litre ne? Ayaklı petrol deposu gibi dolanıyorum ortalıkta. Hakikaten ayaklı petrol deposu gibi dolanıyorum abi ortalıkta. İşaret fişeği ver. Gazete kağıdı ver. Ama her şeyden önce bana bir yiyecek versen. Hacı abim yüzüstü uzanmışken canını vermiş abi. Uyuyup sabah olunca mı devam etsem aslında? Çok yorgun değilim de ama açlık da var, yorgunluk da var. Şunu bir söndürelim abi. Şuradaki yatağa yatalım bir 9 saat. Ulan 9 saat uyuduktan sonra zaten benim midemde hiçbir şey kalmayacak ki. Fırtına başlamasa bari. Bari fırtına başlamasa. Sanırsam fırtına falan yok abi. Güzel. Hemen bir yemek yiyelim usta. Köpek maması da olsa yiyeceğiz yani. Şeyde değiliz babacım. Restoranda değiliz. Köpek maması da olsa yemek karnımızı doyurmak zorundayız. Kusura bakma hocam. Yani köpek maması da olsa yemek karnımızı doyurmak zorundayız. Ama bu gidişle ben çok fena aç kalacağım. Oy. Abi hapşırmakla hapşıramamak arasında gidip gelmek kadar kötü bir şey yok. Hapşıramamak sanırsam daha kötü hapşırmaktan. Hapşırmak kötü bir şey değil abi aslında ama hapşıramamak gerçekten kötü. Şimdi o fırtınada fark...
Bir yerden bir ses çıktı ama nasıl bir ses bilmiyorum. Fırtınada fark edemediğim şeyleri şimdi fark edebilirim. Şu önde bir tane kulübe var gibi abi. Oradaki kulübeye doğru ilerleyeceğim. Neden? Orada ip falan bulabilirim. Belki balık tutabilirim. Belki yiyecek bir şeyler bulabilirim. Hızlıca oradaki balıkçı kulübesine doğru gideceğim abi. Aha bak şurada da var bir tane. İyi, ben buradakileri tek tek gider kontrol ederim. Aa, bayağı var burada. Bayağı kalabalıklar. Bayağı fazla. Da karşıda kurt var abi. Karşıda kurt var, geyik var. Eyvah eyvah. Kardeş hızlı soluk alıp vermezsen gerçekten çok sevinebilirim. Lütfen hızlı soluk alıp verme. Onların ikisi de kurt galiba. Galiba onların ikisi de kurt. Galiba onların ikisi de kurt abi. Neredekine gitsem ki? Buradan ilk önce önümdekine gideceğim. Yok, o da geyik. Kurt şu. Tamam tamam. Önce önümdekine gideceğim. Sonra şu köşedekine gideceğim. Sonra diğerine gideceğim. Oradan oraya, oradan oraya gideceğim de abi. Kurtlar yaklaşıyor diye çok korkuyorum ya. Harbiden kurtlar yaklaşıyor diye tırsıyorum. Öndeki geyik. Oh. Şu büfeyi araştıralım hemen. Zirve soda. Güzel. Gazete kağıdı. Güzel. İş yapar. Hurda metal. Hayır kalsın. Teşekkür ederim. Çekmece.
I could use this.
Gazete kağıdı. Alırım. Hurda metal. Hayır kalsın. Sağ ol. Şuradaki çekmeceyi araştıralım. Kumaş. Var abi, kumaşım var. Sağ olasın. Tüfek mermisi. Burası umduğumdan çok daha boş çıktı abi. Umduğumdan çok daha boş çıktı. Maalesef. Buradan nereye şimdi? Abi iyice ortalara girmek istemiyorum. İyice ortalara girersem buradan çıkmam bir o kadar zor olacak. Ben en güzeli en köşedekine gideyim. Kurt falan mı var lan orada? Abi kurtlar harbiden benim psikolojimi bozdu ya. Orada kurt mu var, burada kurt mu var? Ah bir benim bir tüfeğim olaydı. Ah bir elimde tüfeğim olaydı, ben o kurtları meletmez miydim? Teknik olarak meletemezdim de. Denerdik abi. Burası büyük bir donmuş göl galiba. Biz şu an büyük bir donmuş gölün üzerindeyiz. Sanki etrafımızda ama abluka altında gibi hissediyorum, biliyor musunuz? Yani sanki her an her yerden yaratık fırlayabilir gibi. Her an her yerden yaratık çıkabilir gibi hissediyorum abi.
Ana yoldan biraz fazla uzaklaştık. O iyi olmadı. Bir tane daha var bak şu köşede. Oradan oraya, oradan oraya. Sürüklene sürüklene gideceğiz abi. Bir de buraların kapısı olsaymış. Portakallı gazoz aldım abi bir dal. Geldik büfeye. İp! Vallahi ip! Vallahi ip. Ama crafting masası lazım bana. Craft masası yok ki. Şimdi elimde kancam var, ipim var abi. Bir craft masası bulduğumda kanca ile ipi birleştirip şey yapabilirim. Olta takımı yapabilirim. Olta takımı yaparsam da burada balık tutabilirim. Ama maalesef craft masası yok ortalıkta. Şurada kurt mu var lan? Ya yeter be aman. Varsa da var arkadaş, gelsin kapışalım ya. Aha bak ileride balıkçı kulübesi var. O şey balıkçı mekanı var abi. İleride balıkçıların konakladığı alan var. O balıkçıların konakladığı alanın orada. Bak abi şimdi sana sistemi anlatıyorum. Balıkçıların konakladığı alanın orada bol bol yakacak ham madde var arkadaşlar. Aynı zamanda bizim de elimizde ip ve kanca var. Yani bu ne anlama geliyor? Biz ip ve kanca kullanarak sürekli balık tutarız. O balıkçı koyunun orada stoklanmış olan yakıtı kullanarak sürekli kendimize ateş üretiriz. Bir yandan balık tutar, yemeğimizi çıkarır, bir yandan ateşimizi üretir. Karnımızı doyururuz abi. Balık tutar, karnımızı doyurur, ateşimizi üretir, ısınırız da ben o hayvana ne yapacağım? Ve buradaki kulübenin herhangi bir şekilde kapısı yok. O bir hayvan, ben ondan daha akıllıyım. Erkek içgüdülerini kullan. Sen daha akıllısın, daha güçlüsün ve daha zekisin. Her şeyden önemlisi elinde bir balta var ve bunu köpeğe karşı kullanamıyorsun abi. Bunu kurda karşı kullanamıyorsun, yazıklar olsun sana. Anca o zaman biz de dal toplarız abi. Anca o zaman biz de sap toplarız baba. Anca sap toplayalım biz de. Yakmana gerek yok. Elinde fenerle dolaşmanın da bir manası yok. Yani kurt geldiğinde ne yapacaksın? Fenerle mi vuracaksın kafasına? Of of, o kurt bize zarar verecek abi. 3'e bastığımda neden çikolata yattım ben kafa? 1'e bastığımda kibritim var. Tekrar 1'e bastığımda meşale var ve bu var. Kibritle mi ilerlesem, işaret fişeğiyle mi ilerlesem? İşaret fişeğinden korkar mı kurt? Burada kimse yok. Gelme. Gelme. Gelme be ya. Gelme. Ölü taklidi mi yapıyorduk? O ayıda mı geçerliydi, kurtta mı geçerliydi?
Ölü taklidi yapsam. Anasını sattığımın hayvanı. Anam var, anan, anan gel. Sakin nefes al lan sen de. Bir daha oğlum seni buralarda görmeyeyim. Bir daha bu mahallede görmeyeyim. Şu fişeği dübürüne sokarım senin. Bak burada o kadar insan izliyor diye terbiyesizlik olmasın, hayvana şiddet olmasın falan filan diye dokunmadım. Bu işaret fişeğiyle dalarım sana. Buraya bakmıyor değil mi lan? Ha iyi. Tamam. Güzel. Güzel, güzel, güzel. Anca arkadan laf atan mahalle artistleri gibi. Baba dönme, dönme, dönme. Bir daha var ya bak buraya gelirsen seni çok fena haşlarım ha. Kurda da ağzının payını verdik abi. Ya bu devirde kim kurt kim kuzu arkadaş. Ya bir dalla ben 20 tane kurdu boğmuş adamım ya. Bana zamanında kurt boğan derlerdi. Ayıyla sevişen kurtla boğuşan adamdım ben. Yani hey yavrum hey, bir tane yeni yetme kurttan mı korkacağız ya? Aklını alırım oğlum. Bana buralar bir zamanında 10 tane kurt üstüme çullandığında tabana kuvvet kaçmıştım. Bence övünülecek bir şey abi. 10 tane kurdun saldırısından kaçtıysan övün. Şurada hemen bir tane şey yapalım abi. Kanca takımı. Bak ipimiz var. Olta takımı. Oluşturmaya başla abi. Oh artık balık tutabileceğiz baba. Mis mis mis. Mis, artık balık tutabileceğiz. Av bıçağım var. Teşekkür ederim. Ben şu eve gireyim, bir save alayım, sonra ufaktan bölümü sonlandırayım dostlar. Save'ini aldı. Arkadaşlar izlediğiniz için hepiniz çok sağ olun. Benden bu bölümlük bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Sonraki bölümlerde görüşünceye dek esen kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.